Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli abilerim, sevgili kardeşlerim. Biliyorsunuz bir ders serisi başlatmıştık. Dersimizin konusu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adına uydurulmuş olan hadisleri anlatıyorduk. Ve Allah hamdolsun bu videomuzdan önce beş video çekmiştik. Her videomuzda da altı tane uydurma rivayeti okumuştuk. Yani halk arasında hadis diye dilden dile dolaşan, meşhur olmuş, toplumun birçoğu tarafından ezbere bilinen ama asla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait olmayan, onun adına uydurulmuş rivayetleri okuyorduk. Allah-u Teala izin verirse bugün de bu dersimizde de altı tane uydurma rivayeti okuyacağız. Yani Peygamber Efendimiz'e adına uydurulmuş hadis değil, hadis olarak anlatılması haram olan altı rivayet okuyacağım. Ve biz biliyoruz ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözünü: Men kezzebe aleyhi muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Kim benim adıma bile bile hadis uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Bu hadisi İmam Buhari ve İmam Müslim aktarmıştır kardeşlerim. Onun için Peygamber Efendimiz adına bir uydurma rivayeti anlatmak kişinin kesinlikle cehenneme girmesine sebeptir. Ve bu derslerimizin maksadı şuydu: Resulullah Efendimizin sahih olan sözleriyle uydurma sözleri birbirinden ayırt edilsin. İnsanlar uydurma hadisleri terk etsin. Uydurma hadisleri amel etmeyi terk etsin. Nebimizin sahih olan hadislerine dönsünler diye kardeşlerim. Ve ben bu çalışmalarımı yaparken Molla Ali'l Kari'den, İbn Cevzi'den, İbn Teymiye'den, Sahavi'den ve Harun Ünal'ın eserlerinden faydalandım. Yani bir hadis eğer zayıfsa bile ben kesinlikle bu çalışmamın içine almadım. Yani alimlerimiz tarafından uydurma olduğundan hiçbir şüphesi olmayan rivayetleri derledim, topladım kardeşlerim. Bu konuda Rabbimden başarılar, hayırlar istiyorum. Ve Resulullah Efendimizin yoluna en güzel şekilde beni ulaştırması için Allah-u Teala dua ediyorum. Bu girişten sonra bugün okuyacağım birinci rivayet bakın şudur. Islık çalmak şeytan işidir. Eve şeytan, eve şeytanı çağırır. Bu hadis diye bilinir ama hadis değildir. Peki dinimizde ıslık çalmak yasaklanmış mıdır? Bakın kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz müşriklerin ibadetlerinden bahsederken Allah-u Teala şöyle buyurur. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ اِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً. O müşriklerin ibadetlerini Allah-u Teala anlatır. Mescid-i Haram'ın yanındaki ibadetleri el çırpmak ve ıslık çalmaktan ibarettir Allah der. Islık çalmak, kimi alimlerimiz demiş ki müşriklerin ibadet tarzına benzediği için ıslık çalmak pek hoş görülmemiştir. Ama ıslık çalmakla alakalı Kur'an-ı Kerim'den ve Resulullah Efendimiz'den bize sahih olarak aktarılmış hiçbir bilgi yoktur. Sadece alimlerimiz şöyle demiş, bazı alimlerimiz ıslık çalmak mekruhtur demişler. Bu kadar. Yani bu ıslık çalmak şeytan işidir, eve şeytan çağırır sözü hadis değildir. İkincisi, ikinci rivayet şudur.
Ölünün, ev, ölünün ruhu, ölmüş kimsenin ruhu kırk gün evinde dolaşır. Bakın bu hadis diye bilinir ama Resulullah Efendimiz'e isnadı asla sahih değildir. Bu da uydurma bir rivayettir. Biz kesinlikle bunu biliyoruz ki bir kimse öldüğü zaman onun ruhunun eve gelip dolaşması, ev halkını ziyaret etmesi uydurma, hurafe bir bilgidir. Dinimizde aslı astarı olmayan batıl bir inançtır kardeşlerim. Üçüncüsü, Ramazan ayında ölen cennete girer. İbn-i Kayyım bunun için der ki uydurmadır. Resulullah Efendimiz'e bunu nispet etmek haramdır. Halbuki biz biliyoruz ki Ramazan ayında bir kimse oruçlu ve Müslüman olarak ölürse inşallah cennete girer. Ama bunu hadis diye aktarmak, Ramazan'da ölen herkes cennete girer diye bunu anlatmak uydurma bir rivayettir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adına uydurmuş bir rivayettir. Dördüncüsü, Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Rabbim beni terbiye etti, ne güzel terbiye etti. Bakın bu gerçekten toplumda çok yaygın olarak dilden dile aktarılır, hadis olarak bilinir. Bu hadis için alimlerimiz şöyle diyor. Peygamber Efendimiz'e kesintisiz ulaşmıyor. Ravi zincirinde kopukluk vardır. Hadis usulüne göre sahih değildir. Hadis alimimiz olan İmam Suyuti der ki Peygamber Efendimiz'e nispeti sahih değildir. Yine İbn-i Teymiye bu söz Peygamber Efendimiz'e nispeti sahih değildir. Yani Peygamber Efendimiz'e sahih bir rivayetle ulaşmaz bu rivayet diyor. Acluni der ki dilden dillerde meşhur olmuş bir sözdür. Fakat hadis olarak aslı yoktur der. Manası çok güzeldir. Kur'an-ı Kerim'e uygundur. Ama doğrudan bunu hadis olarak aktarmak doğru değildir kardeşler. Yani biz her güzel sözü hadis diye aktarmıyoruz insanlara. Bu söz doğrudur. Peygamber Efendimiz'i Allah terbiye etmiştir. En güzel şekilde terbiye etmiştir. İnsanlık aleminin, beşer aleminin en hayırlısıdır. Ama onun dilinden Rabbim beni terbiye etti, ne güzel terbiye etti diye bir söz bize ulaşmamıştır kardeşler. Yani bunu da hadis diye aktarmıyoruz. Sonra bir diğeri kaç oldu? Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Altıncısı da şudur. Altıncı rivayette bu derste okuyacağımız. Cennet ehlinin dili Arapçadır. Bu ifade kardeşler Kutub-u Sitte'de yani altı güvenilir hadis kaynağında yoktur. Bunun sahih bir senedi yoktur. Muhaddislerin çoğunluğuna göre zayıf, alimlerimizin bir kısmına göre de uydurmadır. Hadis alimi olan Elbani der ki hadis olarak aslı yoktur. İbn-i Teymiye der ki cennet ehlinin dili hakkında sahih bir rivayet yoktur. Bakın belki çoğumuz bunu böyle ezberlemişiz değil mi? Cennet dili, cennetteki insanların konuşması Arapçadır. Çoğumuz bunu böyle biliyoruz. İbn-i Teymiye diyor ki cennet ehlinin dili hakkında sahih bir hadis yoktur. İbn-i Kayyim der ki bu konuda rivayet edilenlerin hiçbiri sahih değildir. Suyuti der ki hadis olarak sabit değildir. Yine Acluni der ki dillerde meşhur olmakla beraber sahih bir aslı yoktur.
Önemli bir not var buraya yazmışım kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim cennet ehlinin dili hakkında bize bilgi vermez. Sadece Rabbimiz der ki illa kîlen selamen selama. Onların sözü selamdan ibarettir. Yani temennileri, güzel temennilerde bulunurlar birbirlerine. Orada boş bir söz yoktur. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyurur. Ama cennet ehlinin dili Arapçadır diye sahih bir hadis yoktur. Kur'an-ı Kerim'de buna doğrudan işaret eden hiçbir ibare yoktur kardeşlerim. Sonra ancak cennette dil engeli olmayacağı, herkesin birbirini eksiksiz anlayacağı, anlayacağı kesindir. Cennet ehli, cennet ehli insanların konuşması kesin olacak. Dil engeli diye bir engel olmayacak. Herkesin birbirini anlayacağı bu da kesindir. Ama doğrudan cennet dili Arapçadır diye, dili Arapçadır. Bunu hadis diye aktarmak doğru değil kardeşlerim. Cennet dili cennetliklere mahsus olabilir. Bakın alimlerimizin hoş bir yorumudur bu. Diyor ki cennetin dili cennet ehline mahsus olabilir. İbn-i Teymiye der ki cennete konuşma vardır. Muhakkaktır bu. Fakat dünyadaki dillerin aynısı olmak zorunda değildir. Dünyadaki dillerin aynısı olmak zorunda değildir. Nasıl ki Allahu Teala der ki inna enşe'nahum inşa'a. Biz onları yeni bir yaratılışla yaratmışız. Nasıl ki insanların bedenlerini hastalıklardan uzaklaştırır, her türlü dert ve kederi giderirse Allahu Teala cennet ehli insanlar içinde yeni bir dil, bizim bilmediğimiz, sadece iman ettiğimiz bir dil de yaratabilir kardeşlerim. Bakın ben şunu da okuyayım. Belki bu yedincisi olacak ama ben bu hadisin devamı diye bunu almışım. Arapçayı sevin çünkü ben Arabım. Kur'an Arapçadır. Cennet ehlinin dili Arapçadır. Bu rivayet Beyhaki'de geçer, Taberani'de geçer, İbn Asakir'de geçer. Ama hiçbir sahih isnatla ulaşmaz bize. İbn Cevzi, hadis alimi olan İbn Cevzi der ki mevzudur, yani uydurmadır. Suyuti der ki hadis olarak bunun aslı yoktur. İbn Hacer der ki bu lafız hadis olarak sahih değildir. Elbani der ki bu uydurma bir rivayettir. Uydurma hadisleri Peygamber Efendimiz'e nispet etmek haramdır kardeşler. Arapçayı sevin. Çünkü ben Arabım. Kur'an Arapçadır. Cennetin dili Arapçadır. Bu söz de Resulullah Efendimiz'e ait değil. Onun adına uydurulmuş bir sözdür. Bunu hadis diye aktarmak asla helal değildir, doğru değildir kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu gerektiği gibi amel edenlerden bizi eylesin. Son bir şey diyeyim. Bakın sakın beni bu e, fasık olan hadis inkarcılarıyla karıştırmayın. Allah'ın izniyle ben Resulullah Efendimiz'in sözlerine elimden geldiği kadar çok sıkı bir şekilde bağlı olmaya çalışıyorum. Ama uydurma rivayetlerle benim hiç işim olmaz. Hadis alimlerimizin Allah'a hamdolsun nakillerine tabi oluruz. Hadis alimlerimiz sahih demişse baş göz üzerinde, başımız üzerinde, gözümüz üzerinde yeri vardır. Ama hadis alimlerimiz eğer bir rivayet için uydurmadır, bununla amel etmek helal değildir, peygambere iftiradır demişlerse de o rivayetten kesinlikle uzaklaşırız. Bunu asla insanlara aktarmayız. Biz biliyoruz ki cehenneme girmeye en büyük sebeplerden biri de Resulullah Efendimiz'e bir sözü hadis diye nispet etmektir. Hadis olmadığı halde. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.